Selam arkadaşlar. Şimdi sizlere yeni bir destem var. Bir de yeni bir lige atladık. Oradaki ödülü açarken bir geçmişteki ligdeki ödül birlikte açalım istedim. Şimdi hemen bir kutumuzu açalım. Destemizden bahsedeyim ben size. Hiç hoşuma gitmeyen kartlar geldi. Neyse arkadaşlar, destemiz bu. I ve Y, uğursuzluk, kristal küre falcısı, dondurucu, bombacı. Dondurucu yerine eğer efsanevi kartınız yoksa bu kadar şey de yapabilirsiniz. Şu neydi? Soğuk büyücüsü. Bunu da alabilirsiniz. Ama uğursuzluk mecbur gibi. Bir de bunun yerine arkadaşlar, nerede o? Burada Poyraz'ı alabilirsiniz. Poyraz'da şu anda yükseltme olduğu için Orman İttifakı'ndaki kartlar şu anda yükseltilmiş olduğu için iyi olabilir. Hani otomatikman yükseliyor. Eğer o karttan hani nasıl diyeyim Poyraz'dan denk getirseniz bırakın oraya. Devam etsin o yükselmeye. Onun haricinde arkadaşlar bugün biraz bosslardan bahsedelim dedim. Bossların ne işe yaradığını az çok konuşalım. Şu arkadaşlar Gargon. Bu arkadaşlar geldiğinde 2 birim 2 birim sizin destenizdeki yani tablanızdaki kartları kapatıyor ve o kartlar saldırıya kapalı oluyor. Bu terbiyeci zararsız gibi gözüküyor ancak sonlara doğru geldiğinde hani kendisi geçip de bir de arkasındakilerden bir tane geçirirse, yani 3 tane yaratık çıkartıyor bu arkasından. Eğer onlardan biri geçerse oyunu zaten bitirttiriyor. Ama başlarda hatta buna vurmasanız bile 3-5 iksir bile kârda oluyorsunuz, yani o avantajı bile var. Şöyle sihirbaz geldiğinde sizin bir tane hanenizi seçiyor. Oraya bir ateş atıyor ve oradakini patlatıyor. Ama siz sihirbaz orayı işaretlediği an çekerseniz birleştirmek için eğer elinizde kart varsa birleştirebiliyorsunuz. Yani ondan kurtarabiliyorsunuz. Tabi gelen kart şansınıza ne gelirse. Daha sonraki hamlesi cam basma galiba. Ondan sonra da bir saniye. Aynen meteor dedi. Yani burada da yazıyor zaten aslında nasıl şey yapacağı. Bir yeteneği cam basması kendine, diğer yeteneği de ortadaki hani atıyorum zehir tarzı ve benzeri hani orta yere attığınız yavaşlatma veya bombacı bombalar falan varsa onları kaldırıyor arkadaşlar.
Mahkeme ortaya çıktığında arkadaşlar sizin destenizin yarısını hemen hemen alıp götürüyor. Ve bu hızlanarak gidiyor. Kargaşa tüm birimleri düzenli olarak destende değiştiriyor arkadaşlar. Herhangi bir şey geliyor. Eğer şey olmazsa, öldüremezseniz. Kuklacı arkadaşlar kartların yerini değiştiriyor. Ondan sonra hepsinin birer seviye altına düşürüyor. Yani 7. seviyeyi, pardon 5. seviyeyi hemen 4'e düşürüyor. Eğer yükseltmezseniz 4'ü 3'e öldüremezseniz. Bu şekilde gidiyor arkadaşlar. Bosslar bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bir maç yapalım isterseniz bu desteğiyle. Bir de şunu kristal küre falcısı olarak değiştiririz. Benim hayalim arkadaşlar burada şunu alabilmek. Çünkü burada bir efsanevi kartı var. Çıkmak çok zor gibi ama bakalım bir çıkabilirsek güzel olur. İyi olur yani benim için. Çünkü oyuna yeni başlayan birisi için bu yükselme baya baya güzel olur. Evet, hemen vakit kaybetmeden şöyle diğer destelerimizde ne var? Onlar sabit, onlarda daha bir şey yapmamışım. Evet arkadaşlar, bir arkadaşımın önerisi PvP'de ve bugünkü klan turnuvasında baya iyi bir deste. Bunu da tavsiye edebilirim eğer PvP'de o kartlar elinizde yoksa. Dondurucu yerine arkadaşlar yine bunu alabiliyorsunuz, soğuk büyücüsünü. Biz hemen şu destemizde bir tane maça girelim. Kartların özelliklerini doğru okuyup doğru anlarsanız zaten arkadaşlar aslında hiç böyle sağa sola bakmaya gerek yok. Kendinize uygun bir desteği oturtabilirsiniz. Terbiyeci geldi mesela arkadaşlar. Şimdi az önce dediğim iksir kazanabilirsiniz dediğim olayı yapacağız. IV'ye buradaki birimleri kolay kolay yiyebileceği için başka kart basmayacağım. Muhtemelen herhalde hemen hemen hepsini alırız biz onların. Karşı tarafta yakın bir deste var. Onda bizde ne eksik? Poyraz yerine kristal küre falcısı desek. IV'si yok arkadaşlar onun. Geri kalan deste aynı. Ama bir de rüzgarı yokmuş, pardon. Rüzgarı da yok. Poyrazı varmış onun yerine. Bakalım nasıl bir durum geçecek. Kristal küreyi 3 yaptı mesela. Bu güzel bir avantaj onun için. İyi vuruyor şu anda.
Şu geçmesin de. Bu bazı hızlı yaratıklar <laughs> sıkıntı çıkartabiliyor. Evet, şöyle bir tane yükseltelim de biraz daha iyi vursun. Geçme. Neyse şöyle yapalım. Uğursuzluk arkadaşlar çok fazla çıkartmanıza gerek yok ama seviyesi yükseldikçe de tabii onun da etkisi yükseliyor. Tabii ben bu destede şimdi Poyrazları bulana kadar bir süre yükseltme yapacağım. Ondan sonra daha fazla yükseltme yapmayacağım. Otomatikman Poyrazlar yükseliyor zaten. Poyrazların yükselmesiyle oyunu götüreceğiz daha doğrusu. Bakın şimdi arkadaşlar arkasından çıkarttıkları 5K ama şu an burada 5K. İlerleyen zamanlarda bu değişiyor. Bir tane daha çıkarsın. Oo, valla şey bastırtacaktı bana. Evet artık biz bu arkadaşı alalım buradan. Bir tane daha çıkartacak galiba. Çıkarttı. Evet, bakalım ne gelecek. Mahkeme geldi. Mahkeme geldiğinde arkadaşlar genellikle burada birleştirme yapmayın. Kartların seviyesine yükselin. Kart seviyelerini yükselterek daha iyi bir duruma gelebilirsiniz. Yoksa çünkü mahkeme bunların bir kısmını alıyor. Belli bir yüzdesi var mı? Ben orayı okudum da unutmuş olabilirim. Az önce de şey yapmadık. Ya oyun bittikten sonra unutmazsam bir bakalım. Mahkeme geldiğinde sevmiyorum. Kart birleştirme, yeni kart basma. Mesela karşıdaki arkadaş yapıyor şu anda. Ya ilerleyen sürede bu kullandığınız iksirin şeyi arttığı için sıkıntıya düşürebilir sizi. O yüzden daha ikinci turda hani çok böyle ağımlı şanlı kart basayım, kart seviyesi yükselteyim yapmaya gerek yok. Bakalım bir mahkeme gelsin geçsin, ondan sonra birimlerimizi yükseltebiliriz. İlk önce uğursuzlukla Poyraz'ı yükseltiyoruz arkadaşlar destede. Ondan sonra IV'yi biraz yükseltelim. Şunu yükseltmek mantıksız demeyin arkadaşlar. Bu durdurma süresini düşürüyor. Az da olsa etkisi var. Karşıda mesela rakipte denk geliyor. Ben ondan önce yükseltiyorum. Onun nasıl diyeyim, minyon mu artık bunlar neyse, onun minyonları daha hızlı gidiyor varış çizgisine. Öyle diyelim. Evet, mahkeme şimdi seni birazcık derbeder edecek.
Daha fazla yükseltme yapmayalım. Şimdi mahkemenin aldıklarının yerine basarız. Evet. Hiç güzel şeyler gelmedi. Neyse biz mahkemeyi alırız. O da alacak galiba. Evet, şunun şurada olması, şurada olsa daha güzel olurdu da bu dördüne birden etki etmesi. Arkadaşlar hani şöyle bir şey var. Yükseltecek şeyler mesela kritik hasar, saldırı hızları. Şu iki noktada olursa çok daha fazla etki alanına sahip oluyor. Yani buradan bu 4 tane etki ediyor. Hadi bu ortada kalıyor. Buradan da bu 3 tanesini etki ediyor. Bayağı iyi bir şekilde sarıyorsunuz ortalığı. Ama köşeler birazcık dediğim gibi kenarda kalıyor. İyi olmayabilir. Mesela şunu şöyle bassak olmadı. Bir de burada IV'nin yanına bir tane uğursuzluk denk getirebilirseniz tabi o da baldan tatlı oluyor. Gelmeyecek galiba oraya uğursuzluk. Kargaşadan önce şu arkadaşı geçirseydik iyiydi. Geçmedi. Kurtardı. Çünkü kargaşa bizi de şu anda değiştirebilir mi? <clears throat> Evet, benim arkadaşlar şu karakterim de şu anda saldırı hızı verdiği için zaten görüyorsunuz hepsinin üstüne bir yukarıya doğru bir ok çıkıyor. O ok sayesinde kötü oldu. Düzelt destemi ne olursun. O ok sayesinde hepsi bir tık daha fazla hızlı vuruyor. Hı. Bir düzeltsene beni. O ok sayesinde daha yüksek hasara çıkabiliyorsunuz. Sen geçmeyeceksin de ama beni de bu şekilde bırakma. Fena değil diyelim. Ve şöyle şunun yanına şunu koyalım. Şunu da aman olmadı bu. Bunlar zaten alt taraftan alıyorlar.
Dondurucuda ne varmış? Arkadaşlar dondurucunun bu seviyesi de bayağı etkili. Hani buradan level kastığınız kadar bunun yükselmesi daha yüksek yavaşlatma gücüne sahip oluyor. Yalnız arkadaşın destesini bayağı bayağı yok etmiş gibi. Evet, mesela karşıda dondurucunun olmamasının sebebi mesela az önceki boss ona daha erken girdi. Hani şu anda gelen boss kargaşa ona her türlü girecek. Onun bir kaçışı yok. Biz burada ondan bir tık daha avantajlı oluyoruz. Hemen basalım. Yani devam et, devam et. 3.8 zaten bu arkadaş yemeyecek. Hani onu yese bile <clears throat> bir sonraki gelen yaratıklarda bir şey yapamayacak. Çünkü <laughs> eli şu anda çok kötü ve oyunu bıraktı. Evet arkadaşlar, deste böyle baya baya güzel. Mesela şimdi biz bir kristal küre alalım. Bir kere de kristal küreyle deneyelim. Desteği keşfettikten sonra baya bir yükseldim ben. Kristal kürem neredesin? Burada sadece artık IV'ye yükselecek ve şöyle bir şey var arkadaşlar. Buradan bir tane kalsa 3 seviye arttırıyor mu bilmiyorum ama 3 tane olduğunda hani hepsini bir seviye arttırıyor. Onu denemedim aslında ya da hani dikkat etmedim daha doğrusu. Hani genellikle Poyraz olarak oynadım ben. Poyraz'ı bir de çok fazla bekledim. Bir turda bu şekilde yapalım. Kristal küre falcısıyla deneyelim. Kristal küre falcısı bosslarda tabii daha hızlı etki gösteriyor şeye göre. Kuklacı geldi. Sorun değil. Biz şöyle yavaştan başlayalım. IV'nin mahkeme ilk geldiğinde arkadaşlar bir tane IV olduğunda ya da hani bir tane daha bassanız daha garanti. Çünkü o hızlı geçenleri biraz sıkıntı çıkartabiliyor. IV olsun, daha fazla bir şey basmayın. Karşıdaki adam dünyayı basıyor. Mahkeme geldi mi varını yoğunu götürüyor. Sonraki hani ilk başta tabii bunu hissetmiyor ama sonradan kart basması baya baya güçleşiyor arkadaşın. Destelerimiz aynı şu anda bu arkadaşla galiba. Aynen, herhalde aynı.
Evet aynen, bakalım iyi olan kazansın. <laughs> Yani herkes de bu deste baya baya herhalde etki gördü. Herkes bu desteğe yöneldi yavaş yavaş. Tabii Poyraz sanki bundan bir tık daha mı iyi vuruyor? Poyraz'ın minyonları hani uğursuzluk sayesinde minyonları alması daha mı kolay oldu? Evet arkadaşlar, şu an uğursuzluklar mesela benim çok güzel yerde. Biri burada, biri burada. Yani toplamda bu 4 tarafa, bu da 3 tarafa etki ediyor. Yani 7 birimi de etkiliyorum buradan. Sadece etki etmediği şu köşeler kalıyor burada. Şu 4 kenar kalıyor. Başka? Evet, bir de şu 4'ün yanındaki 2, yani 2, 4, 6 tane karemiz boşta kalıyor. O kadarına da yapacak bir şey yok diyelim. Evet, basalım artık kartlarımıza. Ama şimdi uğursuzluk biz, pardon. Kuklacı bizim yerimizi değiştirmezse, ki değiştirecek. Ah be. Değiştirmiyordu ne güzel. Evet. Terbiyeci. Yalnız bizim kristal küre falcısı çıkartmamız lazım birazcık. Oo, bombacı cennetine döndü orası. Kristal küre falcılarını yükseltmemiz lazım arkadaşlar. Heh, geldi bir tane. Evet, burada biraz uğursuzluğa gidelim. Çünkü aslında en çok hasarı uğursuzluk veriyor. <laughs> Görünmeyen kahraman gibi bir şey o. 700 yaptıktan sonra şunları da biraz verelim. Yani oyun sonunda dikkat ediyor musunuz? En çok hasarı hangi kartla vermişim diye. Oradan daha net anlarsınız. Aslında videoyu izliyorsanız şu anda biraz geri aldığınızda aradaki farkı görürsünüz daha iyi. Bakalım yanlış hareketi yapan ya da şans. Şu anda burada bu arkadaşla destemiz aynı. Şu anda burada sadece şansı az olan zarar görecek gibi bir şey.
3 tane UV'yi çıkartayım. Aslında burada deneyebilirdik az önce de. Aklıma gelmedi bak. Bombacı da rastgele vuruyor arkadaşlar. IV'ye de rastgele vuruyor. Yani şunu mesela buradan alıyor bu. Bir tek bu alabiliyor. Rastgele vurması, arka tarafın erimesi daha iyi oluyor. Benim görüşümce. Tamam, 3 seviye oldu. Bombacı zaten iyi durumda. Hatta bombacı çok çok iyi durumda. Bombacı deyince bombacı mı geliyor anlamadım ki. Yani şunu şuraya bir koysak kötü oldum. Bu kadar da değil. Bombacıyı. Bombacı cennetine döndürdük. Evet, bizim destemiz onun destesine göre bir tık daha düşük durumda şu anda gibi gibi. Kristal küre falcısını yükseltmemiz lazım bizim. Çünkü hiç yok. Evet, bu güzel oldu. Bu şekilde destemiz kalsın. Yalnız biz burada uğursuzluğu yükseltmeyi unuttuk desteye bakarken. Tabii şu uğursuzluğun seviyesi de ne kadar yüksek olursa o kadar iyi vuruyorsunuz arkadaşlar. Aslında öldürürmüşüz rahat rahat da. Kaç yükseldi hiç bakamadım. Bu 2 idi 3 oldu galiba. Bu da yani 3 tane olursa daha avantajlı oluyor galiba arkadaşlar. 3'ü birden yükseliyor. Mahkeme. Şu anda bizim elimiz iyi. O yüzden kart basmayacağım. Şunlardan biraz geliştirme yapacağım. Mahkeme elimizden aldıklarının yerine tekrar basabilmemiz için iksir tutacağım arkadaşlar elimde. Şu anda mesela şunun 4 seviye olması karşı tarafa bir dezavantaj. Bizim için bir avantaj oluyor arkadaşlar. Ve bunun da burada hızlı hızlı arkayı eritmesi var tabii. Onu da es geçmemek lazım. Bakalım. Şans kimden yana olacak? <clears throat> Tabi burada şu karakterimizin de seviyesi de bayağı önemli. Onda galiba düşüktü herhalde. Hiç dikkat etmedim. Bizim uğursuzluk gitti. Kötü oldu.
Evet, birleştirdi ve bir tane yüksek kristal küre falcısı var onda. Evet, şans ondan yana gidiyor galiba arkadaşlar. Yine mahkeme geldi ama bu sefer asılmam lazım galiba birazcık. Şuraya bari bir uğursuzluk düşse de en azından en düşük seviyesi bile olsa. 470. Evet, mesela arkadaşlar karşı taraf hepsini max yapmış ama biz yapamadık. Bir yerde bir yanlış var ama. Evet, burada zaten biz oyunu otomatikman verdik şu anda. 18 M'i indiremeyiz. Bize bir tane de minyon kaçtı. Tutamadım. Sağlık olsun. O yüzden bilmiyorum, belki de hani Poyraz'a alıştığım için Poyraz bana daha güzel gibi geliyor. Yani bu karşıdaki rakipten geldiğinde ben de Poyraz varken bunları alabiliyordum. Poyraz aslında bosslarda bir tık daha düşük buna göre ama şans o taraftan yana gitti. Evet, mesela arkadaşlar burada tabii biz uğursuzluğu çok fazla kullanamadık. Uğursuzlukla IV'ye aynı eşdeğer zararı vermiş. Mesela karşı taraf uğursuzluğu iyi kullandı. Orada 16M uğursuzluğun hasarı var. Devam diyelim ve şu şeye bakacaktık arkadaşlar. Hem ben de tekrardan bir bilgilerimi güncellemiş olurum. Ortaya çıktıktan sonra sahadaki birimlerin yarısını seçer. Birleştirme derecelerini bir azaltır. Birleştirme derecesi 1 olan birimler yok olur. Sersemletici yeteneklerini etkilemez. Yani arkadaşlar yarısını seçer diyor. Sahadaki birimlerin yarısını seçer diyor. Onların seviyesini bir azaltır.
Sanki birden daha fazla azalttığını da gördüğüm gibi ama sanki ya da hani yarısını da seçmiyor. Baya baya götürüyor. O yüzden hani mahkeme çıktığında eğer durumunuz iyiyse basmayın. Burada videoya ara verelim arkadaşlar. Çünkü uzun oluyor galiba. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı bilgiler verebiliyorum sizler için. Bu arada klan turnuvasında şu anda birinci durumdayız. İnşallah bunun ödülünü alırız arkadaşlar. Klan ödülü çünkü birinciliğin ödülü çok güzel. Bir tane efsanevi veriyor. Diğer kartlar da tabii önemli. Ama efsanevi kartlar şu anda oyunda daha güçlü olduğu için, yani mesela şöyle kıyaslayalım. Denge olarak mesela burada Poyraz var. Poyraz'a en yakın benzeyen kart neredeydi o? Bulamadım. Ha, burada mesela. Bu neymiş? Rüzgar okçusu. Yani Poyraz bundan daha güçlü. Tabi bu da yerine göre güçleri hepsinin birbirine farklı. Hani deste oluşturuyorsunuz sonuçta. Desteğe göre farklılık gösterebiliyor. Dediğim gibi arkadaşlar bu desteği kullanabilirsiniz. Eğer şeyiniz varsa, Poyraz'ınız varsa Poyraz'la ikisine bir denkleştirebilirsiniz. Hangisi daha iyi geldi. Ve bu deste de baya baya etkili arkadaşlar. Bunu da kullanabilirsiniz. Bu destedeki amaç, hani mesela şöyle düşünün. Oyunu tuttunuz, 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 artık son raddeye geldi. Tutabiliyor da tabii oyunu. Son raddeye geldiğinde bombacı bir yandan sersemletiyor. Mancınık bir yerden sersemletiyor derken dondurucu da yavaşlatıyor. Ve rakip sizden çok çok hızlı gidiyor. Bu sayede oyunu kazanıyorsunuz.